Aşağıdaki soy ağacında hemofili olan bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre soy ağacındaki X bireyi ile ilgili açıklamalarından hangileri söylenebilir? Burada taralı bireyler hemofili ise ve erkek hepsi X üzeri küçük H ve Y olarak gösterilmek durumunda. Bunları verdiğimizde zaten anne ve babalarının genotipleri ortaya çıkıyor. Çaprazlama sonucunda X bireyine ulaşabiliyoruz. Burada X bireyinin olma olasılıklarını görmekteyiz. bir. X bireyinin hemofili erkek olma olasılığı bir bölü dörttür. Baktığımızda evet bir bölü dört doğru. X bireyinin annesi hemofili taşıyıcıdır demiş. Baktığımızda doğru. X bireyi hemofili dişi olamaz demiş. Olabilir. Çünkü çaprazlamada olabildiğini görmekteyiz. Doğru cevabımız burada bir ve iki olan C şıkkıdır. Aşağıdaki gibi hazırlanan deney tüpüne miktarı bilinmeyen fosfolipid ve trigliserit konularak üzerlerine bunları sindiren enzimler eklenmiştir. Sindirim tamamlandıktan sonra oluşan moleküller aşağıda verilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Verilenler burada on altı yağ asidi, altı gliserol, iki fosfat. Demek ki biz tepkimeleri nereden başlayacağız aslında? iki fosfattan giderek başlayacağız. iki fosfat, dört yağ asidi, iki gliserol kullanarak iki adet fosfat konulduğunu ispatlar. Geri kalanlarla tepkimeye girdiğinde dört gliserol kaldı, on iki yağ asidi kaldı. Demek ki dört tane de nötral yağ ya da trigliserit yağ elde edilmiş, yani konulmuş olarak belirtebiliriz. Tüpün pH'i zamanla azalır demiş. Evet azalır çünkü yağ asiti ortaya çıktığı için, çünkü yıkım tepkimeleri söz konusu. Tüpe dört molekül trigliserit konulmuştur. Doğru. Tepkimeye baktığımızda. Sindirim enzimleri ester bağına etki etmiştir. Evet, ester bağlarını kopararak yağ asiti ve gliserol ve fosfat ortaya çıkmış. Tüpe iki molekül fosfolipid konulmuştur. Evet, gördüğümüz gibi doğru. Doğru cevabımız burada hepsi olan E şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda K, L, M hücreleri, bu hücrelerde bulunan bazı organeller ve yapılar verilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri söylenebilir? K hücresi bir bitkinin kök hücresi olabilir demiş. Baktığımızda K hücresi selüloz çeper var, sentrozom yok, lizozom yok, kloroplast var demiş. Kök hücresinde kloroplast olmadığı için yanlış. L hücresi bir insanın sinir hücresi olabilir. L hücresine baktığımda selüloz yok. Sentrozom olduğu için sinir hücresi olamaz. Yanlış.
M hücresi bir insanın epitel hücresi olabilir demiş. Selüloz vermemiş. Bu yüzden hatalı. Selülozun olması gerekir. Yanlış. Çünkü mitoz geçirir epitel hücreleri. K hücresi bir bitkinin yaprağında bulunan bir stoma hücresi olabilir. Evet, olabilir. Çünkü selüloz çeperde var, kloroplast var. Doğru cevabımız burada yalnız dört olan B şıkkıdır. Aşağıdaki şekilde hücre bölünmesine ait bir evre gösterilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Bu evre hangi evredir? Anafaz evresidir. Mayozda anafaz iki, mitozda anafazdır. Şu şekilde belirtelim hemen. Baktığımızda öncüllerimize n eşittir üç kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesinin anafaz evresi olabilir. Evet. Olabilir mi? Olabilir. Homolog kromozom ayrılması gerçekleşmektedir. Hayır, homolog kromozomlar burada ayrılmıyor. Kardeş kromatitler ayrılıyor. Yanlış. Kromozom sayısı bir önceki evrenin iki katına çıkar. Evet, bir önceki evrede üçtür. Anafazda ise altı olmuştur. Bir önceki evremiz kimdir? Metafazdır. N eşittir üç olarak alabiliriz. iki n eşittir on iki kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesinin anafaz iki evresi olabilir demiş. Baktığımızda on iki değil de iki n eşittir altı olmuş olsaydı dördü de doğru kabul edecektik. Bu yüzden bu da hatalı. Doğru cevabımız burada bir üç olan B seçeneğidir. Aşağıdaki olaylardan hangisi insanın ekosistemlere verdiği zararlar arasında yer almaz? Soğutucularda ve spreylerde kullanılan gazların aşındırıcı kullanımı alınır. Ağaçlandırma çalışmaların arttırması alınmaz çünkü yarardır. Tarımda verimliliği arttırmak için aşırı gübreleme zarar verecek, alınmaz. Ee, çayırlık alanların aşırı otlatma, bu da olmaz. Ağır metalleri su kaynaklarına karıştırma, buradaki canlılara zarar verecek, bu da olmaz. Ee, zararlı olmayan ise burada B şıkkı olan ağaçlandırma çalışmalarını arttırmadır.
Aşağıdaki Venn diyagramında bakteri ve virüsler arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z kısımları ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? X, nükleik asit taşıma e, yanlıştır çünkü Y olması gerekir. Bakteride de nükleik asit vardır, virüste de. Y, mutasyona uğrama, bütün canlılar mutasyona uğrar. Doğru, virüsler de dahil olmak üzere. Z, A T P sentezleme, doğru, bakteriye ait bir özelliktir. Virüslerde yoktur. Y, sayılarını arttırma, evet ikisi de sayılarını arttırır. Virüs konak içerisinde sayısını arttırır. Bakteri normal şartlarda da arttırır. Z, ribozom organeline sahip olma demiş. Evet, bakteriler ribozoma sahiptir. Virüsler kendilerine ait bir ribozoma sahip değildir. Konak hücrenin içerisine girdiğinde konak hücrenin ribozomunu kullanarak işlemlerini gerçekleştirir. Yanlışı sorduğu için doğru cevabımız burada A seçeneğidir.